Alacağız.
Kemalpaşa Belediyesi tarafından kentin sosyal ihtiyaçlarını karşılamak için hayata geçirilmesi planlanan Kültür Merkezi'nin temel atma töreni gerçekleştirildi. Törene katılan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili adayı Nükhet Hotar, partisinin seçim beyannamesine vurgu yaptı. Biz vaat değil, taahhüt veriyoruz dedi.
Kemalpaşa Rekreasyon Alanı'ndaki temel atma törenine AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili adayı Nükhet Hotar da katıldı. Tören öncesinde konuşan Hotar, partisinin seçim vaatlerine değindi, Kemalpaşalılardan bir kısım için destek istedi.
AK Parti bunları söyleyince vaat değil taahhüt haline gelir. Başka partiler bol bol vaatlerde bulunabilir. Ama onlara AK Parti'den önce bunları neden yapmadınız, herhangi bir örneğiniz var mı diyebiliriz. Ama şunu da biliyoruz ki partimiz bunu söylerse yapar.
Kemalpaşa Belediye Başkanı Arif Uğurlu ise bir kısım için istikrar vurgusu yaptı.
Sizden tek bir şey istiyoruz. Bu hizmetleri hayata geçirebilmek adına en önemli şey istikrar, istikrar, istikrar. İstikrarın olmadığı bir ülkede ne yaparsanız yapın boş arkadaşlar.
Konuşmaların ardından Başkan Uğurlu ve Nükhet Hotar tesisin temel atma butonuna birlikte bastı. İçinde sinema ve konferans salonlarından fitness ve etüt merkezine kadar birçok bölümün olduğu üç katlı çok amaçlı spor salonunun iki bin on altıda tamamlanması, maliyetinin ise altı nokta üç milyon lira olması planlanıyor.
Denizli'den